Değerli arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Yine bir başarı videosuyla karşınızdayız. Öncelikle programımıza Nuray'cığım hoş geldin.
Hoş buldum, merhaba.
Merhabalar, nasıl gidiyor hayat? Mutlu muyuz Nuray'cığım?
Mutluyuz. <laughs> Güzel gidiyor.
Allah iyilik versin. Isparta'nın gülü diye takılıyordum sana. Isparta hala sıcak mı?
<laughs>
Havalar yine sıcak mı gidiyor?
Evet, çok güzel. Sıcak buralar bayağı.
Akşamları serinliyordur herhalde, değil mi Nuray'cığım?
Yani biraz, <laughs> çok da değil.
Çok da değil. Kısaca kendini tanıtabilir misin Nuray'cığım? Arkadaşlar tanısınlar seni.
Merhaba, ben Nuray Durur. Bu sene sınava girdim. Bir senelik mezunum.
Evet, mavi kartlı mıydın Nuray'cığım?
İnşallah fakültesine gireceğim. Hayır hocam, yurt dışında okuyan Türklerdenim ben.
E, yurt dışında okumuştun. Evet sen. Doğru. Gürcistan'da bitirmiştin değil mi okulu?
Evet.
Evet. Ali hocamın güzel kızı Nuray. Şimdi senenin başında, şimdi sen tıp kazandın. Hedefin buydu. E, senenin başında hedefin olan tıpı kazanacağına inanıyor muydun?
Hı hı.
Öncelikle bu soruyla başlayayım.
Yani şimdi geçen sene kazanamayınca bu sene de kazanacağımı düşünmüyordum pek. Ama böyle son 2-3 ayda bayağı kazanacağıma inanmıştım yani.
Ya buna neden neydi? Yani netlerin mi arttı? Daha iyi anladığını mı düşünüyordun veya eskiye göre daha mı iyi çalışıyordun? Bu inancını artıran şey neydi?
Eskiye göre daha iyi çalışmaya başladım. Daha çok çalışmaya başladım.
Evet.
Netlerim de arttı. O yüzden.
Yani mesela ben şunu çok merak ediyorum Nuray. Yani eskiden diyelim ki daha az çalışıyordun, sona doğru çok daha fazla çalıştın. Yani ne oldu aslında? Yani hani ben bunu sorma nedenim şu. Şimdi senin gibi olan çok arkadaş var. Ya çok çalışmak istiyor ama çalışamıyorlar. Ya bir şekilde bahaneler oluyor. Ya geçişi sende ne sağladı acaba? Veya biliyor musun yani ne sağladığını bilmeyebilirsin, belki içten gelen bir şeydir.
Yani ben hani 12. sınıfta çok çalışmadım açıkçası.
Evet.
Biraz arkadaş ortamından dolayı hani son senemiz gezelim eğlenelim düşüncesi vardı. O yüzden çok çalışamadım. Ama mezuna kalınca hani yapacak bir şey yok, mecbur çalışacağım.
Evet.
O yüzden hani çalıştım çalıştım böyle.
Yani biraz da şartlar yani diyorsun. Ama mesela ben seni uzaktan geçen sene benim öğrencim değilken de tanıyordum ve seni çok takdir ediyordum.
Evet.
Şöyle mesela kitaplara olan çok büyük bir düşkünlüğün var. Bakıyorum seni işte bir kitap fuarındasın falan. Bu nereden geliyor? Baban zorla kitap mı okuttu sana? Ne oldu yani? Ali hocamın mı etkisi var? Veya kendiliğinden olan bir şey mi? Bu kitap okuma alışkanlığı nereden geliyor Nuray'cığım?
Ya bu küçüklükten geliyor aslında. Biz ailecek seviyoruz kitap okumayı. Böyle evimizde falan bayağı var.
Evet,
Her odada kitaplık var.
evet.
Böyle küçüklükten gelen bir şey.
Yani arkadaşlara tavsiye eder misin kitap okumayı? Yani kitap okumak güzel bir şey mi?
Güzel bir şey tabii ki. Yani canınız sıkıldığında okuyabilirsiniz.
Evet, biraz rahatlatıyor.
Mo.
Peki bu yaz senin en tatlı yazın mı? Yani hedefine ulaştın, tıp kazanmak istiyordun. Kazandın, kaydını da yaptın. İnşallah çok iyi bir doktor olacağına da eminim. Yani en güzel yazın bu yaz diyebilir miyiz?
Evet.
Rahatsın. Şu anda yapacak bir şey yazın ne yapıyorsun mesela? Yapacak kitap mı okuyorsun?
Yani yazın başlarında bayağı gezmiştim bir.
Evet.
Şimdi de ufaktan hani çalışmaya başladım.
Şimdi sana üzücü bir haberim var. Bizim Rasime ile görüştüm. O da Balıkesir Tıp'ta 3'e geçti. Hocam diyor tıp zor diyor. Arkadaşlar gerçekten diyor biraz yani sen Gürcistan'da okumuştun gerçi liseyi. Türkiye'de okuyanlar bir tık daha şanslı diyor. Azerbaycan'da okuyan öğrenciler için kesinlikle şunu söylüyor. Hocam diyor fizik, kimya, biyoloji son sene biz çok okula da gitmediğimiz için işte YÖS için izin verdikleri için çok zorlanıyoruz. Birçok arkadaşım sınıfta kaldı diyor. Yani onun için sen de yavaş yavaş herhalde bir altyapı yapacaksın. Biraz kimya çalışacaksın. Doğru mu? Ya bunların kimya çalışmıştı mesela Rasime.
<laughs> Evet.
Onun artısını gördüm diyor. Ama fizik ve biyoloji de tabii bayağı önemli tıpta. Şimdi bizi izleyen öğrencilerimiz var. Sence öğrenciler matematik ve geometriye nasıl çalışmalı? Yani bir teknik taktiğin var mıydı senin? Yoksa hocam işte klasik konuyu öğrenip bam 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 soru mu çözsünler dersin? Ne dersin?
Yani konuyu öğrenip işte direkt soru çözeceğiz. Yapacak bir şey yok. Ama mesela şey çok ben öyle yapıyordum. Mesela bir konuyu öğrendim. Onunla ilgili soruları çözüyorum. Onunla ilgili soruları çözerken de bir yandan ikinci konuya geçiyordum.
Evet,
Mesela iki konuyu bir yandan yürütüyordum.
evet. Yani böyle tavsiye edersin sen. Böyle daha mı iyi oluyor?
Yani böyle hem daha iyi oluyordu hem bir boşluk olmamış oluyordu.
Unutmuyorsun geriye dönük.
Evet.
Anladım. IQ ile ilgili bir şey söylemek ister misin? Yani sen de Türk öğrencisin. Normalde IQ dersin normal okulda falan hiç görmedin. Bir Azerbaycanlı öğrencilere göre yani bu konuya yabancıydın. Özellikle geçen sene mesela ilk başladığında hani o günler de gözünün önünde geçsin. Arkadaşlara IQ ile ilgili bir böyle tavsiyen falan var mı bizi izleyen çocuklara?
Yani IQ'da pek bir tavsiyem yok çünkü ben pek konu çalışmadım. Hani video falan izlemedim.
Evet,
Yani birkaç test çözdükten sonra mantığını anlıyoruz zaten.
evet,
IQ'da çok soru çözmek, çok kitap bitirmek önemli.
evet. Yani öyle özel bir şeye gerek yok. Çözsünler, yapamadıklarını sorsun, geçsinler diyorsun.
Evet. Hı hı.
Peki sen geçmişte çalışma sisteminle ilgili hata yaptın mı sence? Yani çünkü yaptın mı? Hangi hataları yaptın? Yaptıysan kendine şu anda ne gibi dersler çıkardın? Yani çünkü aynı şeyleri arkadaşlarımız yaşayıp zaman kaybetmesinler. Ne dersin bu konuda? Böyle kendin böyle kendini sorguladığın, ya geçmişte ben şunu yap ya keşke yapmasaydım, şöyle yapsaydım dediğin bir şeyler var mı?
Yani ben <laughs> şey yapmıştım, planlı çalışmaktı benim şeyim. Geçen sene planlı çalışıyordum.
Evet.
Hani böyle bir ders programı falan vardı.
Hı. Evet.
Ama ona odaklandığım için hani onu bitirmeye odaklanıyordum. Böyle çok verim alamıyordum çalıştıklarımdan.
Evet.
Hani o kötü olmuştu benim için. Bu sene hani bir program yapmadım ama kafamda belirliyordum. Bugün şunları şunları bitirmeliyim falan diye. Böyle daha iyi olmuştu.
Evet. Anladım. Peki sonuçta arkadaşların da çalışıyordu. Yani bilmiyorum çok irtibatın var mıydı? Sonuçta online olarak çalıştık. Yani arkadaşlarından veya çevrenden veya kardeşinden bile, yani kardeşlerim var şu anda. Onlar da sonuçta bazı sınavlara çalışıyorlar. Böyle gördüğün hatalar var mı? Yani insan, mesela ben bazen bir olay gördüğüm zaman bundan genel hayatta kendime bir ders çıkarıyorum. Yani senin böyle gördüğün arkadaşlarından, çevrenden çalışmayla ilgili veya inanmayla ilgili, hedefle ilgili hatalar var mı?
Yani benim çok yok gördüm ama şey oluyordu işte. Mesela bazıları çok soru çözmeye odaklanıyordu. Bazıları işte planlı çalışmaya odaklanıyordu. Ne bileyim hani çok soru çözmekten çok mantığını anlamak daha önemli mesela bence.
Evet.
Bu hatayı yapanlar oluyordu.
Evet. Evet. Ama sen geçen sene, bak şimdi konuşurken aklıma geldi. Gece 1.30'da bana soru atmıştın mesela. Ben hatırlıyorum yani, gecenin geç saatlerine kadar da çalıştığında oluyordu herhalde, değil mi?
Evet.
Ya bu senin o zaman motivasyonun bayağı iyiymiş yani. Ya ben geçen sene hep iyi diyordum da anlatıyordum da böyle seni gıyaben. Evet. Sence kaynak kitaplar önemli mi? Ya tavsiye edeceğin kitap var mı? Ya bu bir reklam değil. Gönülden gerçekten hani böyle genel olarak baktığın zaman. Yani sence kaynak kitaplar önemli mi mesela?
Yani YÖS'te tabii ki önemli çünkü kaynak sayısı az.
Evet.
Yani işte İsim vereyim.
Ver ver ya, bir sıkıntı yok. Biz kimseye düşman değiliz Nuray.
Yani normal.
<laughs> Evet,
Yani Tuzla Metropol kitaplarını çözüyoruz normalde, herkesin bildiği, ama bunların dışında işte YGS kitaplarını çözmek çok önemli.
evet,
Sizin kitaplarınız çok iyi. Özellikle işte IQ kitabı.
evet.
Bayağı ÖSYM tarzı sorular vardı. Yani kaynak kitapları.
Kamp kitabı, mesela kamp kitabına yorumun ne gerçekten? Çok merak ediyorum. Bizim matematik kamp kitabı vardı ya. Sen o klasik mi geliyor mesela sana?
Evet.
Değişik mi geliyor?
O çok iyiydi hocam.
İyi miydi? Yani sona doğru çok kazık sorular, zor sorular var da.
Evet, o gerçekten bence çok iyiydi. Hani diğerlerinin yanında. Hem farklı farklı soru tarzları vardı.
Evet.
Zor vardı, basit vardı. Her şeyi görmüş olduk yani.
Ya ben aslında orada onu çıkarma amacım şu. YÖS'te az önce dedin ya kaynak öyle sınırlı. Çok fazla soru tipi olsun. Yani ben aslında kitapta genelde öğrencilere bunu her zaman size geçen yıl söylüyordum. Şu anda da diğerlerine de söylemiş olalım. Yani aynı soruların tekrarından 10 tane test çözeceğine aslında, değil mi? Soru tipi fazla olan daha az sorular öğrenciye daha hızlı bir şeyler kazandırıyor bence. Hani o matematik kamp kitabının aslında mantığı o. Yoksa hani genelde YÖS'le ilgili şöyle bir şey olmuş. Biz bu YÖS piyasasına girmeden önce yazılan kitaplar öğrenciler aşırı zayıfmış o zaman. Hep aynı sorulardan işte fx eşittir x kare f1 nedir? Fx eşittir 2x artı 3 f5 nedir? Hep böyle sorular. Neden? Öğrenciler aşırı zayıfmış. Şimdi dershanede tabii zor falan koyduğu zaman veya değişik koyduğu zaman çocuk sıkıntı yapacak. Boş bir sürü soru soracak. Genelde hazırlanan kitaplarda gördüğüm benim en büyük eksik buydu. Hani bunu abartanlar da var. Mesela ben bugün Azerbaycan'dan birkaç öğrencime kızdım. Şöyle, şu anda daha deneme dönemi olmamasına rağmen daha çocuklar konuları tam bitirmemişler. Gitmişler bir tane kurumun denemesine. Kurumda maşallah nerede sağda solda zor soru var doldurmuş. Çocuk şimdi kendine güvensiz bir çocuk oluyor. Şimdi burada o dershanenin hedefini de bilmiyoruz. Neden? İşte bazı dershaneler zor sorar ki öğrenci gelsin bizden özel ders alsın. Hani sen mesela Nuray fonksiyonları iyi biliyordun ama şimdi ben en zor soruları koyduğum zaman denemeye, değil mi? Sen 8'de 8 yapamayınca ne yapıyorsun? Diyorsun ki ya benim fonksiyonlardan özel ders almam lazım. Yani karşı tarafın niyetini bilmediğimiz için burada önemli olan şey şu. Yani mesela biz bazen klasik yayınlar diyoruz ama ben şöyle söyleyeyim. Metropol'ün denemelerinin zorluk seviyeleri gerçek TRY sınavına yakın aslında. Yani adamlar böyle aşırı zor sormuyorlar. Neden? E çünkü ben Mustafa Hocam'la falan da yayınla tanışıyorum. Metropol yayınlarının yazarlarıyla da tanışıyoruz bazılarıyla. Ya adamlar yıllardır yazarlık yapan insanlar. Ama mesela Nuray sana bir deneme hazırla desem Allah ne verdiyse nerede zor soru varsa sen onu sorarsın. Yani acemilik böyle bir şeydir.
Yani mesela onun için hani bence kaynak kitap şey olarak çok önemli. Kurtarıcı değildir ama seviyene uygun olmayan yerlerdeysen, seviyene uygun olmayan kitaplar çözersen boş boşuna moralini düşürür, motivasyonunu düşüren öğrenci zaten inancı kalmayan öğrenci çalışmaz. Ama sen şunu diyorsun yani her şeyi çözsünler. Doğru mu?
Hı hı.
Ama böyle aşırı kurtarıcı da değil yani.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Hazırlanırken umutsuzluğa düştüğün dönemler oldu mu? Bunu çok merak ediyorum gerçekten. Ama dürüstçe cevap ver. Yani hani böyle bazen video çekince öğrenciler çok değişik şeyler söylüyorlar. Mesela gerçekten hani senin böyle umutsuzluğa düştüğün dönem ya eyvah geçen seneki hataları yapayım yine yapamayacağım falan böyle şeyler oldu mu mesela?
Yani benim oldu gerçekten.
Evet. Ne yaptın?
Ee,
Yani o dönem herhangi bir şey yaptın mı? Yine oluruna mı bıraktın işleri?
yani biraz daha disiplinli çalışmaya başladım. Hani çok boşluk vermedim, kendimi salmamaya çalıştım. Hani böyle ara ara yine bunaldığım zamanlar oluyordu, sıkılıyordum.
Evet.
Hani acaba yapamayacak mıyım diye düşünüyordum.
Evet.
Ama çok boşluk vermemeye çalışıyordum. Çünkü boşluk verdiğim zaman o umutsuzluk devam ediyor.
Evet.
Ama hani zor da olsa çalışmaya devam etmemiz lazım.
Mesela bu dönemler netlerinin falan artmadığı veya düştüğü döneme mi denk geldi? Ne oldu? Veya bir zor bir deneme yaptın o döneme mi denk geldi? Veya yani normal oluyor mudu diyorsun yani.
Yani bazen normal oluyordu, bazen netlerim artmıyordu. Hani hep sabit gidiyordu ya da ne bileyim belirli kişiler oluyordu kafamda. Mesela benden üstte olduklarında moralim bozuluyordu.
Evet. O çok bak çok güzel. İyi ki vurguladın. Yani mesela bazen kilitlendiğin bazı öğrenciler var. O seni geçince diyorsun ki ya ben mi geriye gidiyorum? Belki de o daha çok çalışıyordur. Ki yani mesela bizim Hatice'yi biliyorsun. Yani çok güzel puan aldı. 490 puan aldı ama Hatice bizim sınavlarda hiç birinci oldu mu? Olamadı. Ama gerçek sınavda birinci. Ya önemli olan aslında öğrencilerin, tamam o yarış esnasında bu motivasyonlar gerçekten çok önemli. Dediğin doğru. Ama takılmaması lazım insanların, değil mi? Sonuçta önemli olan gerçek sınav yani. Evet, çok güzel bir noktaya değindi. Yani bir yüz yüze dershaneye gidiyorsanız veya farklı bir dershaneye gidiyorsanız böyle tamam mesela ben geçen sene hatırlarsın değil mi Nuray'cığım? Ben derdim işte birini rakip alın onu geçmeye çalışın falan ama hani bu aşırı önemli bir şey de değil. Ha, o rakip al dememizin nedeni şu. Diyelim ki sınav zor olursa o da düşük alacak, sen de düşük alacaksın. Yani o zaman üzülmemiş oluyorsun. Ama çok fazla işte şu şuraya geldi diye de moral bozmamak lazım diyorsun. Güzel.
Hızlı soru çözmek için neler yapılmalı? Yani böyle senin ekstra bir şeyin var mı? Mesela ben şöyle söyleyeyim sana. Gürcistan'dayken işte biz o Türk okuluna ben genelde denemeler yapardım mesela. Orada sen daha düşük notlar alıyordun. Ama mesela bu sene çok daha iyiydin. Çok daha zor denemelerde oradaki puanlara göre çok daha yüksek alıyordun. Bunun sebebi ne sence yani? Daha yetiştiremiyordun eskiden, şimdi yetiştiriyordun bu yıl. Yani bu yıl bir şeyler vardı sende. Yani bunun temel sebebi sence var mı? Yoksa yok mu yani?
Yani şöyle, geçen sene ben süreli çalışmıyordum.
Evet.
Hani bu sene süreli çalışmaya başladım. Yani mesela bir konudan bir testi kaç dakikada çözebilirim falan diye. Önce işte 2'den başladım, 1'e düşürdüm. Sonra işte yarım dakikaya düşürdüm falan.
Evet.
Bu çok etkili oldu bende.
Evet.
Hani böyle böyle de soru çözümümü hızlandırdım. Yani netlerimi öyle yaptım.
Evet. Anladım. Peki günlük bir saat hedefin var mıydı? Yani veya konu hedefin var mıydı? Yani ben bugün IQ'dan bir konu, geometriden bir konu, matematikten bir konu bitireceğim gibi mi bir hedefin vardı günlük? Veya saat hedefin mi vardı? Veya hedefin var mıydı? Yani o da önemli.
Yani ben konu konu gidiyordum. Hani matematikten bir konu, işte geometriden bir konu falan.
Evet.
Zaten hepsinden birer konu çözdüğümde işte bayağı bir test çözmüş oluyorum. 7-8 saati bulmuş oluyordu.
Evet.
Güzel oluyordu.
Anladım. Biraz daha konu hedefin vardı.
Evet.
Peki motivasyon ve koçluk çalışmada etkili mi sence veya ne kadar etkili?
Yani motivasyon başlarda çok etkili yeni başlayanlara ama bir yerden sonra motivasyon gerçekten etkisi olmuyor. Motivasyondan çok disiplin gerekiyor. İşte disiplin içinde koçluk gerekiyor.
Evet.
Yani bence koçluk daha önemli.
Evet. Peki Ali Hocam böyle sen sıkıntı yaşadığın zaman babana söylüyor musun? Baba ne yapacağız? Veya baban hep destek mi oluyordu? Mesela aile arka tarafı ben bilmiyorum mesela. Nasıldı durumlar? Babam memnundu. Ben konuştuğum zaman hep memnundu ama yani siz kendi aranızda mesela konuşur musunuz böyle şeyler? İşte baba birinci oldum, şu kadar net yaptım, netlerim artıyor veya baba işte yapamayacağım falan. Böyle şeyler olur mu?
Yani ben aslında <laughs> netlerimi çok söylemezdim babama birinci olduğumda falan.
Evet.
O görüp bana söylüyordu. Birinci olmuşsun, niye söylemiyorsun falan diye.
Evet, biz veli grubunda paylaşıyoruz canım. O kadar haber olsun.
Evet, o da görüyordu.
<laughs> Evet.
Ben diyordum yani nazar değecek, çok söyleme falan diye.
<laughs> Ben geçen sene diyordum ya sana, takılıyordum derste, sana nazar değdirmeye çalışıyorduk falan.
<laughs> Öyle.
Değil mi?
Evet.
Ama nazar değdirmedik, şaka bir yana.
Evet, yani benim aslında son olarak da bir de yani şu anda hazırlanacak öğrenciler var. Bizi dinleyen, izleyen öğrenciler var. Sen sonuçta Karabük Üniversitesi Tıp Fakültesini kazandın. Allah'a şükür bir hedefine ulaşmış oldun. Yani ve şu yönünü çok takdir ediyorum. Mesela geçen sene girdiğin zaman herhangi farklı bölümlerde kazanabiliyordun ama sen hedefin için oturdun, bir sene daha çalıştın. Tamam mı? Bu gerçekten çok takdir edilecek, çok güzel bir davranış. Şimdi senin gibi hedef olan bir öğrenciden şunu öğrenmek isterim. Ya seni geri göndersek, şimdi öğrencilerin, seni dinleyen öğrencilere neler söylemek istersin? Yani sen bir sene önce keşke bana şunları söyleselerdi ya falan dediğin bir şeyler var mı? Yani bu tavsiyeleri arkadaşlarımıza verelim ki hata yapıp zaman kaybetmesinler. Ya zaten bu programın da genel amacı işte ben reklam yapmaya çalışmak değil, seni mutlu etmeye çalışmak değil. Ya buradaki amacımız ya biz öğretmeniz, bu işi yapıyor zaten. Sen öğrenciydin, bir hedefin vardı. Allah'a şükür ulaştın. Ya siz, bu tecrübelerden tecrübesiz arkadaşlar yararlansın. Temel amacımız bu. Sen bu konuda 11. sınıfta şu anda veya işte Azerbaycan'da 10. sınıfta, yani bu senenin sonunda sınava girecek arkadaşlar var. Özbekistan'dan, Arabistan'dan, bir sürü İran'dan girecek arkadaşlar var. Seni tekrar ışınlasak, ilk kez çalışıyorsan neler tavsiye edersin ve nelere dikkat etmeleri gerekir sence?
Yani şimdi şeye karar vermeleri çok önemli. Kendim mi çalışacağım yoksa bir kursla mı ilerleyeceğim? Burada kurs seçimi de çok önemli.
Evet.
Yani ben mesela biraz yanlış bir seçim yapmıştım. O yüzden de pek iyi olmadı benim için.
Evet. Evet.
Hani e, bu süreçte gideceğiniz süreçte kursunuz çok önemli. Kullandığınız kaynaklar çok önemli. Bir de yani işte dediğim gibi disiplinli olmak çok önemli. Yani ipin ucunu bıraktığınız zaman kaçıyor.
Evet. Kaçıyor. Evet, yani geçen sene ben bunu eleştiri olarak söylüyorum. Geçen sene ben her zaman seni ilk aldığımda ne dedim? Ya keşke geçen sene bana gelseydin dedim. Doğru mu? Hani ben bunu gerçekten kalpten söylüyorum. Keşke geçen sene gelsen, sen geçen sene de kazanırdın. Çünkü kaliteli, zeki bir öğrencisin. Ben açıkçası şunu söyleyeyim. Bu yıl boyunca sen bana çok az soru sormuşsundur. Yani biraz bizim Hatice en çok soruyu sormuştur. Yani ama şöyle söyleyeyim, hiç yükün de yoktu. Ben sana çok teşekkür ediyorum. Yani bazen ben şöyle dua ederim. Yani bazen eskiden kurslarda çalıştığımızda Nuray'cığım, ya bir öğrenci gelirdi, tamam mı? Derdim ki ya bu dershanenin sahibi ne sevap işlemiş ya. Çocuğa bak, pırıl pırıl, zeki, tamam mı? En iyi yeri kazanacağı belli. Böyle öğrenciler gelirdi. Mesela sen gerçekten öyle bir öğrenciydin. Hani hangi kursa gitsen kazanabilecek bir öğrenciydin ama dedin ya, kurs seçerken insanlar Gerçekten akıllıca düşünemiyorlar. Yani bakıyor parasına bakıyorlar mesela. Şimdi geçen birine baktım ya işte bir ay boyunca şu kadar ders anlattık diyor. Ben onun şu anda üç katı kadar bir ayda ders anlattım. Ama atıyorum veliye işte ben diğer kurumun iki katı kadar fiyat çeksem o diyor ki ya öbürü daha iyidir. Yani daha ucuz olsun falan. Ama gerçekten vurguladığın nokta çok önemli. Bir kere hani bir tane iyi kurs yok. Kesinlikle bizi izleyenler yanlış anlamasın. Ben öyle enaniyet gururu sevmem. İşini güzel yapanlara saygı duyuyorum. Ama mesela senin gibi kaliteli bir öğrenci geçen yıl gitmeliydi, değil mi? Ben her cümlemde sana bunu söylüyordum, doğru mu? Kazanmadan önce de bunu söylüyordum. Yani ben şu anda tıp kazandın hani her şey güllük gülistanlık oldu. Yani bunda konuşması kolay ama sana veya babana ilk tanıştığımızda günden itibaren ben dedim kızınızı uzaktan tanıyorum, bizim denememize girmiş. Kızınız çok zeki. Yani bana gelse de başka sadece sana güzel hedef verip takip edecek birisi lazımdı. Hiç yormadın. Yani bu konuda vallahi sana çok teşekkür ediyorum. Hiç yormadın beni. Ama çok önemli bir şeye vurgu yaptım. Burada da hani ben burada söyleyeyim. Ben bu konuda iddialıyımdır. İyi ilgilenirim. Elimden geleni yaparım çocuk için. Hatta sen bana bir buçukta soru attın. Ben cevabını böyle sesle attım. O ara başka birisi işte hocam sizin kurs nasıl falan. Dedim ki bak bir buçukta öğrencinin sorusunu çözüyorum şu anda dedim. Yani işte böyle bizim kurs dedim falan. Burada kurs seçerken arkadaşlar gerçekten samimi, doğru düzgün yerlere gitmeye gayret edin. Özellikle online'da şöyle bir tehlike var. Karşı tarafta hoca dediğiniz gerçek hoca mı, öğrenci mi bilemezsiniz. Nuray'cığım sana üniversite hayatında başarılar diliyorum. Gerçekten çok kaliteli bir doktor olacağına inan. Hani böyle ekranlar karşısında olduğumuz için söylemiyorum. Gerçekten sonuna kadar sana çok güveniyorum. Çok kaliteli bir doktor olacağına da eminim. Hayatın boyunca bu başarılarının devamını diliyorum Nuray.
Çok teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ediyorum katıldığın için. Arkadaşlar sizler de bizleri dinlediğiniz için bu saate kadar dinlediyseniz çok çok teşekkür ediyoruz. İnşallah sizlere bu yayınların bir katkısı olur. Dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Başka güzel bir yayında buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.